Merhaba, ben Nimet İrem Özer. 5 yıllık demir yolcuyum. 2019 yılında Marmaray'ın ilk kadın makinisti olarak demiryollarında çalışmaya başladım. Marmaray'a entegre olarak yeni açılan Kazlıçeşme Sirkeci hattında da görev yapmaktayım. Tarihi Sirkeci-Kazlıçeşme hattımız 8 istasyondan oluşmaktadır. Kazlıçeşme, Yenikapı ve Sirkeci istasyonlarından Marmaray'a aktarma yapılabilmektedir. Ayrıca Sirkeci-Kazlıçeşme hattımız halk arasında nostaljik hat olarak bilinmektedir. Bu yolculuk esnasında görebileceğiniz tarihi noktalar Topkapı Sarayı, Gülhane Parkı, İstanbul Boğazı, tarihi İstanbul Surları, Küçük Ayasofya ve Yedikule Zindanları'dır. Ve yolcularımız bu hattımızı sadece ulaşım amaçlı değil, tarihi ve turistik bir gezi yapmak için de kullanmaktadır. Bununla birlikte hattımızın hemen yanında vatandaşlarımızın kullanabileceği yürüyüş ve bisiklet yolu da bulunmaktadır. Sirkeci-Kazlıçeşme Banliyö hattında önceliğimiz yolcularımızın emniyetini ve güvenliğini sağlamaktır. Hattımız ATS ve sinyalizasyon sistemiyle korunmaktadır. Bu sayede seyahat eden yolcularımızın ve yürüyüş yapan vatandaşlarımızın güvenliğini aynı anda sağlamış bulunmaktayız. İstanbul'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demir yolculardan herkese günaydın.